Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ambarda Groza 6x challenge yapacağız. Gördüğünüz gibi şöyle 3'e çekelim. 6x Groza challenge yapacağız. Yani oynayanınız vardı illaki ama hadi be, 74 vurdum. İllaki oynayanınız vardır ama ambarda 6x Groza biraz zor. Çünkü zaten ara... Lan ne oğlum ya, dur bir konuşalım ya. Arana küçük olduğu için 6x oynamak sıkıntı oluyor. Aa, kaçma. Ölmedi la şu. Şu sürekli kayan ölmedi bir türlü ya. Vuruyorum vuruyorum düşmüyor. 6x Groza biraz sekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size sekmesini. Şu kadar <laughs> bayağı sekiyor. Oy, bomba geldi. Oy. Oy. Sağ sol sağ sol. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Nasıl? Vurdum vurdum arkamdan geldi M4 vurdu lan. 11 leşin 6'sını ben aldım. Öl lan artık. Ya arkamdaymış, hiç haberim yok ya. Hiç duymadım. Uy, bayağı sekti ama yine de vurdum. Oh. Duydum bombayı ama. Lan mermi niye yenilemedi ya? Lan yenilemiyor bak ya. Yeniledi diye şey yapıyorum. Uy, aldım. Hadi be. Üçüne birden vuruyordum. Arkadaşlar böyle challenge'ların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ya hadi be, nasıl düşmezsin? Nasıl o kadar az hasar verdi ya? Ben onu anlamıyorum. 23 kişi almışız ve onun eşi bende. Lan adam önümdeymiş ya, hiç görmüyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu maç kötü oynuyorum. Aldık onu. Ya 3 numara senin var ya ben. Nasıl düşmezsin? 80 vurmuşum. Groza ile vuruyorum. Adam M4 ile vuruyor, ben de. Ya nasıl tek atıyorsun? O da Groza ile vuruyor, ben de Groza ile vuruyorum ya. Öyle artık yani bir zahmet. Ölmeyi unuttu adam. Ya yere yatmaya bastım, yatmadı ya. Yere yatarak headshot atacağım. 13 leş. Yenilmeyelim bu maçı. Bomba atarken yakaladım. Oy, onu da aldım. Ya 3 numara atıyor sürekli ya. 3 numara video çekiyorum. 2'de 1 bomba atıyorsun bana ya.
Çok üzgünüm. Çekiyorsun.
Hadi be. İki kere bomba attı bana ya. Ya öl artık. Nasıl vuramadım onu ya? 6x sekiyor arkadaşlar yani. Aa, 40-37 yendik, 16 leş. Bak çok sekiyor ya. Arkadaşlar çok sekiyordu, o yüzden çok iyi oynayamadım. 16 leşi aldım ama yani yine de kötü oynadım, kusura bakmayın. Ama daha iyi oynamaya çalışacağım başka videolarda. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.